Atikana bu ne yaptın?
Bu koyundan yapasından ip ediyoruz biz buna. Kirman deriz.
Bu koyunun yünü mü?
Koyunun yünü.
Bunu baharın kırkıyorsunuz.
Ha, baharın kırkarız, yıkarız. Bunu ip ederiz. İşte gördüğün kilimleri bundan dokuruz. Yün bu.
Bunun adı ne şimdi? Kirman mı?
Kirman, kirman.
Kirman çeviriyorsun. Böyle ip yapıyorsun.
Ha, kirman çeviriyorsun, ip yapıyorsun deriz. İp eğiriyoruz deriz.
Yün ip oluyor. Bundan yün çorap yapılıyor.
Yapılıyor. Yün çorabı.
Kilim dokanıyor.
He, incecik edersin, iki katlı eder, bükersin. Ondan çorap edersin, yün çorap. Bu sıcak tutar.
Ben dursam yapabilir miyim onu?
Ha, ne bileyim, yapacaksan yaparsın.
Hayır, yapamam. Sen kaç yaşında öğrendin bunu?
<laughs> Vallahi aklın yerde eline kirman verdiler. Ne edeceksin yani?
<laughs> Aklın erdi, eline kirman mı verdiler?
Tabii canım. Eskiden gitmedim.
Hiç okula bile gitmedin mi sen? Kitap bile vermediler mi?
Gitmedim, kitap vermediler oğlum. Hani ayakkabı bulmadık, giyecek bulmadık. Ben yedi kardeşim. Ben dördüncüyüm. Üçü büyük benden. Benden de üçü küçük, orta değil. Ben 6 yaşındayken ölmüş babam. Biri kucakta kalmış. En büyük abim 17 yaşındaymış. Ya anamın o işle bizi beslerse nerede ayakkabı bulup da o yakadan bu yakaya nasıl geleceğiz? Derenin seli var, yez var. Bir de öbür yakada oturuyorum ben.
Sen öbür yakada mı oturuyordun?
Kahvelerin yanında bizim anam, babamın evi benim.
Ufaktan kirman yapmayı öğrendin.
Tabii kirman yapacaksın, mal güteceksin, iş tutacaksın, ip yiyeceksin.
İpe girdin. Bundan gazak da olur mu?
Olur. Gaz, hepsi ne istersen yap.
Yelek de olur, çorap da olur.
Gaza ver, yele yer, şey et bunu, çorap et. Çünkü bununla, tabii yumak bu.
O olanı oraya yumak yapıyorlar değil mi? En son bitti mi?
Tabii bunu doldurursun yumruk kadar böyle dolabı kirmanın kanadına kadar eğrisin. Bunu ondan kere çıkarırsın.
Kadir amca da yardım ediyor mu sana? Biliyor mu o da?
O ne edecek o bilmez.
O eğiremez mi? O koyunları güdüyor.
Koyun güttü, işte evde görünen iş işleyecek canım. Evde ne iş varsa onu işleyecek. Erkeğin işi bu. Bunlar bayanların işi bunlar bizim burada. Bayan ediyor.
Bunun ne kadar kalın olacağını sen elinden ayarlayabiliyorsun değil mi?
Tabii elinden ayarlıyorsun. Bu şimdi şu kilim ipi. Bildiğin şu kilime geçtiğim ip benim bu.
Bu çorap olsa açık daha ince mi olacak?
Hayır, çorap olsa bak çoraplık ayrı olur.
Onu da gene elinden biliyor.
Tabii onu da elinden o çorap tırnağın arasından geçirttirirsin. Bak.
Daha ince olacak.
Tabii bak. Bu şekil çorap olur bu. İnce çıkarırsın bunu.
Önceden yün çorap dokuyor muydunuz?
Ediyorduk. Daha Allah şişlen bile vardı ama nereden bilmiyorum. Bak şu çoraplık böyle olur. Ha.
Ha, öteki iki katı bile gari.
Ha.
Bu daha ince.
Bu ince olur. Bu çoraplık anam.
Bu şekil olursa bunu böyle.
Sonra bunun boyasını nasıl yapıyordunuz?
Boyasını bizim dıştan boyacı geliyordu Çivril'den bile.
He.
Onlar boyuyordu, mahalle mahalle vuruyordu kazanları.
Bundan rengi çıkmıyor değil mi?
Çıkmaz. Onlar benim gösterdiğim şu yazdığım bile 4-5 kere yıkandı.
O kilimle.
Kilimle yıkandı.
Şimdi hazır ipten olsa hemen sola.
Bak hazır ip olsa onlar ağırlığın oluyor. Yaylın oluyor.
Hı.
Bu kendi elin ipi ayrı bir konu bak. Bu ayrı. Bu öyle ağırlığından sana ipini yap verirler yönden bu gibi. Hı, çoraplık budur bak. Hı, böyle çoraplık kızım bu.
Kışın sen sobayı yaktın mı yün kilimde ısıcık oluyordur ya.
Tabii.
Yazın da buz gibi oluyordur.
Bak yazın soğuk tutar, kışın sıcak tutar. Bizim misafirimiz geldi mi? Benim anam dedim ya sana, bizim babamız yoktu. Eskiden de açık şeylik, cahillik vardı. Yapadan bile yorgan diksen şimdi. Daha dikiyorum ben kendim yorgan çocuklarımı kanları diktim. Desen olacağına düz olsun. Hemen yorgandan bile düz dikiş diktim ben kendim çocuklarıma bile.
Yorganı da kendin ediyorsun.
Kendime diktim. Çocuklarım ondan kere canım. O zaman tabii körlük, cahillik. Misafirimiz geldi mi, yorgan anam misafirlere örttü mü, biz bu kilimleri örtünü yatardık çocuklar hepimiz. Üşütmez yani kışın bu kilimler.
Üşütmez doğru. Bu keçelerden yatağın altına serdiğiniz oluyor mu?
Yatağın altına sermezdik. Yerlere serilir bunlar sadece.
Keçelerden.
Kilim yerine seriliyordu.
Keçede ha?
Keçe. Ondan kere çocukları sarıyorduk, arkamıza sarınıyorduk, kırlara götürüyorduk.
Keçede yapıyor muydun?
Yapıyorduk. Çocuklara çocuk keçesi diyorduk. 4 kişi olur. O sofra bezi gibi.
Ufak he.
Aynı öyle. Çocuğu kundakla çıkar o desen istediğin gibi yap.
Düz mü desenli mi?
Nasıl desen canın isterse öyle döşe onu altına o şekilde de anam.
Nasıl renk istiyorsan, nasıl desen istiyorsan.
Ha. Nasıl desen istiyorsan onu ilkin hasırın üstüne döşersin desenini. Ondan kere de beyazını atarsın. O şekil olur.
Ben bu kirman eğirmeyi öğrenmeye kalksam, kilim dokumayı öğrenmeye kalksam ne kadar zamanda öğrenirim?
Ya ne bileyim o senin kendine bağlı oğlum.
O açık kafa istiyor değil mi?
Ya kendine bağlı. Bakarsın bir kilim dokur öğrenirsin. Bakarsın yarım da öğrenirsin. Bakarsın 2-3 dokur öğrenirsin. Ödemezsin ne bileyim.
Baya ben 2-3 kilimde anca öğreneceğim herhalde.
Orasını kendin bileceksin. O kendi yapabileceğin durumun ama.
Sen en sonunda kalınca etme bakayım ben edemiyor bir. Bakalım yetenek var mı bende?
Dur buradan yapalım. Pişiriver yeteneğin varsa yap.
Bilemedim böyle cimciri be bir.
Öyle mi de?
Vallahi nasıl ustalık ediliyor bilmiyorum ki. Kulağımı mı çekeceksin? Cimcireceksin mi?
Gari bilmiyorum, cımcıkta bile ustalık belli olmaz. Şimdi acımı döversem kaçarsın.
<laughs> Sen de dövme canım. <laughs>
Ustalık olacaksa açık burada bir hafta 10 gün kalırsan.
Öyle mi?
Al bakalım. Yerleşirsen öyle. Şimdi misafir dövülmez. 3 gün geçti misafirlik geçer döverim.
Şimdi ben bunu böyle tuttum da nasıl çevireceğim onu bilemedim.
Çek. Öyle ipini çek çevir. Ha çevir.
Şimdi önce çevireceğim.
Bu yanına çevir. Ha.
Çevirdim.
İpi nasıl çek kar yapay orada.
Atikana gelmiyor bu.
Gelir. Ayağına göre, aman elin şeyine göre ayarla çek.
Vay. Vay vay vay. Hiç gelmedi bu.
Sen asılmazsan gelmez.
Bir de orasını bozuk ederiz onun da.
Bak bunu böyle bozuk olsan sökülersin açarsın bak. Bunu böyle açmadıktan ki o kirmana ip mi gelir canım?
Demek ki ufaktan öğreneceğiz bunu. Ağaç yaşken eğilir dedikleri bu oluyor.
Ha, tabii. Böyle o yapayı orada nasıl çek, ip şekil döleyecek. Bunlar emek ister. Şimdikiler bunu oturup da yapmaz. <coughs>
Hani yapan dedik öğrenemedik bak. Ufaktan öğreneceğiz demek ki bunu.
Hı, tabii. Kartayıcı ilim illa yaşıkan olacakmış.
Tabii kart ağaç eğilmez. Saçlarına kına mı yakıyorsun?
Kına.
Kendin mi yakıyorsun?
Kendim.
Bayramlarda mı öyle aklına gelince mi?
Yok, ağardım her zaman kordurursun. Kına peygamberimizden kalmış bir şey boya değil ki.
Ellerine de yakıyorsun.
Yakarın elleme de korun.
Allah razı olsun. Ellerin dert görmesin. Allah sana uzun ömürler versin.
Cümlemize oğlum amin.
Allah ağız tadı versin. Çok sağ ol. Baya benim de emeğim var değil mi bunda?
Tabii.
Hiç edemesem de ettim yani.
Ha, edemezsen gelin aldın onu bak.
Tabii canım elime aldım. Sen nasıl istiyorsan öyle ederiz.
Özdemirci Mahallesi'nde Atike ablayla Kadir abinin evinde konuk olduk. Bugün neler öğrendik burada? Eskilerden günümüze ulaşmaya çalışan kilim dokumayı öğrendik. Kilimlerin desenlerinin anlamlarını öğrendik. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladıkları için.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Hoşçakalın.